Saygıdeğer Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, öncelikle 2025 yılı mali bütçemizin Etimesgut Belediyesi Meclisi'nde oy birliğiyle kabulü için hepinize teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu süreçte emeği geçen belediyemizle ilgili hizmetlerinde memnuniyetimi dile getirmek istiyorum. Onayladığımız bu bütçeyle Etimesgut'umuzun büyüme, gelişme ve toplumsal refahı hedeflediğimiz noktalara geleceğine inanıyorum. Nitelikli bir şekilde planladığımızı hepiniz o kitapçıklarda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Evet, bizler bütçeleri yapabiliriz. Bütçeleri yönetebiliriz. Asıl olan halkın parasını yine halka harcamaktır. Ama bu bütçeyi konuşurken bugün benim yüreğim sızlıyor. Önce bir insan, daha sonra bir baba olarak benim yüreğim yangın yeri. Neden? Çünkü bizler çocuklarımızı maalesef koruyamıyoruz. Bu bağlamda Ulu Önder Atatürk'ün şu sözlerini hatırlatmak istiyorum sizlere. Vatanı kurtarmak, çocuklarımızı kurtarmakla başlar. İzmir'de 5 küçük çocuğumuzun yokluk ve fakirlik içerisinde ne yazık ki yanarak can vermelerinden dolayı büyük bir üzüntü duyuyorum. En küçüğü 1 yaşında, en büyüğü de 5 yaşındaydı. Anlatılmaz bir acı, vicdanı olanın nefes dahi alamadığı, boğazının düğümlendiği bir acıdan bahsediyorum açıkçası. Ve bu acıyı sadece 5 cümleyle 26 saniye içerisinde biz aileye yardım yaptık diyerek hafifletmeye çalışanlara sesleniyorum. Para her zaman kazanılır. Bütçeler her zaman denkleştirilir. Planlar, projeler hayata birer birer geçirilebilir. Ve iktidar koltuğu bazen tatlı gelebilir. Oysa asıl olan çocuklarımızı korumak, çocuklarımızı yaşatmak ve onlara güvenli yarınlar hazırlamaktır. Bir tek çocuğun yatağa aç girmediği bir ülke inşa etmektir bizim amacımız. Aç ve yanarak ölen çocukların değil, gülerek, sevilerek ve severek büyüyen çocuklarımızın ülkesi olmalı Türkiye'miz. Bu Türkiye'yi de hep birlikte yaratmalıyız, çok geç olmadan. Çocuklarımız birer birer avucumuzdan kayıp gitmeden. Teşekkür ederim efendim. Sevgiyle.